Aşkı sorgulamak mı gerek, yoksa yaşamak mı? Hatırlıyor musun? Seni ne zaman görsem gözlerimi kaçırırdım gözlerinden. Belki anlam vermeye çalışırdım bu hareketime. Belki de farkında bile değildin. Sırılsıklam aşıktım. Ve bunun bilinmesini istemiyordum. Hepsi buydu. Bir platonik aşktı benimkisi. Çaresizlikleri yaşadığım, yüreğimin pare pare yalnızlığa savrulduğu günlerdi o günler. Nereden bilecektin ki benim ne çektiğimi? Kendi kendime sevmiştim ben seni. Senden habersiz. Bir el kadar yakınken bana, yürekten bir çift söz söyleyememek sana ne kadar zordu bir bilsen. O güzel gözlerine bakamamak, mıh gibi yüreğime saplanan ismini söyleyememek ve nasılsın dahi diyememek. Varlığında yok olmak gibi bir şeydi seni sevmek. Ve bir gün bakışlarımız buluştu. Bir başka türlü atıyordu yüreğim. Gözlerin gözlerime soruyordu. Beni seviyor musun diye. Her sorduğunda evet. Hem de göz bebeğim gibi diyordu gözlerim. Çevrendeki hayır diyenlere inat. Gözlerim değildi sadece evet diyen. Ellerim, dudaklarım, yüreğim evet diyordu. Ama tüm evetlerim hayırlarla ezilmişti. Artık yeni bir sayfa açılmıştı. Aşkı yaşamak yerine aşkı sorgulamaya başlamıştık. Nedenler, niçinler, binlerce cevap bekleyen sorular. Sorulamayan sorular ve verilemeyen cevaplar vardı hayatımızda. Anlattıklarımızın aslında neleri sustuğunu ve anlatamadıklarımızın da neleri söylediğini ah bir bilsen diyorduk birbirimize. Ve boğazımızı yırtarcasına susuyorduk. Aşk sessiz, sevgi dilsiz olmalıydı. Belki de böyle olmadığı için sevgimizden şüphe eder olduk. Kaçınılmaz anları yaşamaya başlamıştık artık. Yüreğimi aldığın gibi dilimdeki cümleleri de almıştın. Geriye sadece sessizlik kalmış ve hayat durdu duracak gibiydi. Aslında ne hayat duracaktı ne de geriye bir sessizlik kalmıştı. Sadece acılarımız yüreğimizin en ücra köşesine saklanmıştı. Bir şiirin mısrasında geziydi o acılarımız. Bir sözle kanamaya hazır bir yaraydı o yüreğimizde. Ne kadar da sevsek birbirimizi, şüphelerimizi itiraf edemiyor ve tek bir cümle söylüyorduk birbirimize. Sen mutlu ol yeter. Kaçmanın en acı yoluydu bu. Ve sana sesleniyordum şiirlerimle. Özlediğim her anda, gündüzümde rüyamda, aradığım her yerde, kalbimin en güzel yerinde sen varsın. Kimi zaman yağmursun sen, ağladığımı gizleyen.
Kimi zaman da bir güneş, buz tutmuş yüreğimi eriten. Yazdığım tüm şiirler, her mısrası, her kelimesi, her şey bir anda sen olmuştun ve o son cümle döküldü dilimden. Sen mutlu ol yeter. Anlattıklarımız neleri susuyorsa ve anlatamadıklarımız neleri söylüyorsa her şeyi, kim haklı, kim haksız yarışını bir gece dar ağacında astım ve özlemlerimi yıldızlara yazdım. Sevgim şüphelerime boyun eğmedi. Ve şimdi, ve şimdi seni ne kadar da çok sevdiğimi fark ettim. Ama kendimizden bile saklamıştık sevdiğimizi. En zor oyunu oynuyorduk hayatta. Sevmiyormuş gibi davranıyorduk. Sana duyduğum sessiz bir aşkı, dilsiz bir sevgiyi haykırıyordum şiirlerimde. Merhaba demek isteyip de görmemezlikten geldiğimi ve gülerek geçirdiğim her günün akşamı evde ağladığımı onlar bilmiyor. Seni sevdiğimi kimseye söyleyemedim. Gözlerine bile bakmaya kıyamazken, herkes beni güçlü bilirken, kızdığımı dünyayı yakacağımı sanırken, onlar bilmiyor bu kadar güçsüz ve çaresiz kaldığımı. Seni sevdiğimi kimseye söyleyemedim. Olur olmaz her şeye ağladığımı, kalabalık içinde yalnızlığımı, sen varsan yalnız olmadığımı onlar bilmiyor. Seni sevdiğimi kimseye söyleyemedim. Seni sevdiğimi kendime bile söyleyemedim. O kadar çok seviyorum ki seni. Kaybetmekten korkuyorum artık. Ve sana sesleniyorum. Anlatamadığım, adını koyamadığım, günden güne beni eriten bir korku. Sanki dünyanın sonu. Kaybetme ve bir daha görememe korkusu bu. Çaresizlik. İlmek ilmek bir düğüm sanki boğazımda. Ya gidersen buralardan, bu şehir, bu gök kubbe yıkılır üstüme. Ben yıkılırım. Hazan olur kuru yaprak gibi savrulurum. Yüreğim paramparça olur. Ya gidersen buralardan, gözyaşlarım hesap sorar bana. Müebbet yemiş yüreğim, sensizliğe mahkum olur. Ölürüm ben. Peki ya ben gidersem? Üzülür müsün? Özler misin beni?